Merhaba, ben Abdullah Oskay. Bugün sizlerle BAZ Girişim'de yedi adımda ihracat stratejisiyle sizleri nasıl uluslararası alana taşıyacağımızı anlatacağım. BAZ Girişim'de ilk olarak bizler ihracat stratejisi oluştururken firmalarla bir tanışma toplantısı gerçekleştiriyoruz. Önce Ticaret Bakanlığı'nın istediği formatta ihracat planı hazırlıyoruz. Bu ihracat planı sizlerin seyahat ve konaklama desteklerinden yirmi kere yararlanmanızı sağlıyor dört yıl boyunca. Sonra bu yirmi ülkeyi belirledikten sonra firmalarımızla tekrar oturuyoruz ve diyoruz ki bizim sizlerin ülke, hedef ülkeleri için bulguları bunlar. Siz ne düşünüyorsunuz? Ve sonra sizlere ülke bazlı yurt dışı pazar araştırması yapıyoruz. Ülke bazlı yurt dışı pazar araştırmasında o ülkedeki rakiplerinizi, alıcılarınızı, rakiplerinizin sitelerini, hangi anahtar kelimelerle sitelerine trafik çektiklerini, dağıtım kanallarını, fiyatlamalarını buluyoruz. Buna uygun olarak geliştirdiğimiz stratejiyle sonrasında oradaki alıcı, distribütör, bayi olabilecek kişilerin tümünü sizler için derliyoruz. Bunu belirli bir metodolojiyle yapıyoruz. Hem üye olduğumuz veri tabanlarından bunları alabiliyoruz. Bir taraftan da Google'dan veri kazıma yaparak potansiyel müşterilerinizi derliyoruz. Potansiyel müşterilerinizi derlerken e-postaları, telefonları, internet siteleri, ne kadar ciro döndürdüğü, lokasyonu, Sales Navigator'da, LinkedIn'de ne kadar kişinin çalıştığı gibi özgün bir metodolojiyi buluyoruz. Bundan sonraki aşamada sizlerle oluşturmuş olduğumuz B iki B pazarlama planıyla kime satmak istiyoruz? Hangi büyüklükteki firmaya satmak istiyoruz? Ne kadar çalışanı olmalı? Ne büyüklükte olmalı? Hangi ünvanlara satmak istiyoruz? Bunların tümünü belirleyip bunlara öncelikle cold call, cold email gibi operasyonları yapıyoruz. LinkedIn'den mesajlar atıyoruz. Lokasyonunu bulduğumuz firmalara reklam çıkıyoruz. Gerekmesi durumunda dünyanın birçok yerindeki partnerlerimiz vasıtasıyla bu aramaları lokalden yaptırıyoruz. Eğer sizler yerinde ziyaret yapmayı öngörüyorsanız ihracat planında hazırladığımız ülkelere yerinde ziyaretleri Ulaşım ve Konaklamayı Ticaret Bakanlığı destekliyor. Lokaldeki partnerlerimiz belirlediğimiz firmaları, sizlerle oluşturduğumuz firmaları arıyor ve sizin için sizin to- toplantı gündeminizi oluşturuyor. Sizler sadece valizinizi alıp toplantılara gidiyorsunuz ve lokal partnerlerimiz sizin için bütün ulaşım, konaklama ve e, ülke içindeki sizin potansiyel müşterilerinizle görüşmeleri organize ediyor. Biz buna yerinde ziyaret programlarını oluşturma diyoruz. Sonraki aşamadaysa lojistikten gümrüğe, finansmandan, bankacılık işlemlerinden diğer bütün operasyonlara kadar dış ticaretin tüm alanlarında sizlere danışmanlıklar sağlıyoruz. BAZ Girişim Türkiye'nin ihracat ajansı. Sadece ihracatla ilgili çalışmalarda bulunuyor. B iki B ihracat pazarlaması, yani toptan ihracat pazarlaması ana uzmanlık kanalı, yolu. Sizler de Baz Girişim'in bu özgün metodolojisinden bize ulaşın. info et bazgirişim nokta com ya da telefonlarımız vasıtasıyla bize ulaşın. Daha sonra sizin ihracat stratejinizi etkili bir şekilde yapılandıralım. Teşekkürler.